Tabii tabii. Evet. Tamam. Tamam. Tamam hocam. Uygun düşüyorsa sizin şeyinize, hani aykırı değilse şey adabınız. Nerede olacak? Mescid. Tamam. Tamam. Tamam hocam. Tamam hocam. Hani ad, ad, adabı bozmuyor. Anladın mı? Şey
Merhumun ruhu için, mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha. Değerli müminler, kıymetli hazırun, kısaca cenaze namazını tarif ediyorum. Önce hep birlikte niyet edeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, niyet ettim senin rızan için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetiyle uydum hazır olan imama diyoruz. Tekbirimizi alıp ellerimizi bağlıyoruz. Ellerimiz hep bağlı. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Tenâük ile beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra cenaze duasını biliyorsak cenaze duasını, bilmiyorsak cenaze duası niyetiyle Fatiha-i Şerifi veya bildiğimiz başka bir duayı okuyabiliriz. Dördüncü tekbirden sonra selamla birlikte namazımızı tamamlamış olacağız inşallah.
Niyet edin Allah rızası için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Değerli müminler, Rabbim kılmış olduğumuz öğlen namazımızı ve kılmış olduğumuz cenaze namazımızı kabul ve karin eylesin inşallah. İbrahim Suat Karabulutlar Beyefendi'ye rahmetiyle muamele eylesin, mekanı cennet olsun. Sizlere de sabrı cemil ihsan eylesin inşallah. Cenab-ı Hak okumuş olduğum ayeti kerimede, Kur'an-ı Kerim'inde mealen buyuruyor ki, yaşayan her canlı mutlaka ölümü tadacaktır ve sonra bana döndürüleceksiniz. İşte bu ilahi emir gereğince Rabbimizin dünyada kendisine vermiş olduğu ömrü, hayatı, yaşamı İbrahim Suat Karabulutlar Beyefendi tamamlayıp ebedi olan gerçek hayata, ahiret yurduna yolculuğa çıkacak. Rabbim yolculuğunu hayırlı eylesin, menzilini mübarek eylesin, mekanını cennet eylesin. Bizlere de bu ayet-i kerimenin ışığında ölümden ibret alıp Rabbimizin istediği gibi bir kul olarak yaşayıp onun istediği gibi bir kul olarak ruhunu teslim etmeyi nasip eylesin inşallah. Değerli müminler, fani hayattan ebedi hayata, ahiret yurduna yolcu edeceğimiz İbrahim Suat Karabulutlar Beyefendi'nin iyi bir insan, Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz?
Dünya ve ahiret olan hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul eylesin inşallah. Buyurun dua edelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey yerlerin göklerin sahibi ve bütün mevcudatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren, istediği zamanda yegane alma gücüne sahip olan Ulu Allah'ım, okunmuş olan Hatm-ı Şerif'ten hasıl olan sevabı, evvelen bizzat Hace-i kainat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, iki cihan serveri, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz, latif, pak ruhuna hediye ededik, sen kabul eyle Rabbi. Hasıl olan sevabı Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bizim peygamberimize kadar gelip geçen bütün peygamberler, onların evlat, ezvaç, eshab ve etbalarının da ruhlarını hediye eyledik, sen kabul eyle Rabbi. Hasıl olan sevabı din için, vatan için, millet için, bayrak için savaşmış, şehit düşmüş aziz şehitlerimizin ruhuna, gazi olmuş, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun mücadeleci silah arkadaşlarının da ruhlarını hediye eyledik. Sen kabul eyle Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunmuş olan Hatm-ı Şerif'ten hasıl olan sevabı özellikle şu anda fani hayattan ebedi hayata, ahiret yurduna yolcu edeceğimiz İbrahim Suat Karabulutlar Beyefendinin ruhuna hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, onun kabrini pür nur, makamını âli, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Varsa günahları affı mağfiret eyle ya Rabbi. Dünyadaki yapmış olduğu ibadetleri, iyilikleri, güzellikleri kabirde kendisine yoldaş ve enis eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı burada duamıza amin diyen değerli cemaatimizin ölmüşlerinin, geçmişlerinin ruhuna hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlere sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluk, birlik, beraberlik ihsan eyle ya Rabbi. Bizleri her türlü kazadan, beladan, şerden, hastalıktan, afetten, musibetten muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlere hayırlı bir ömür, hayırlı bir ölüm nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Ve aleyhim elhamdülillahi Rabbil alemin. İbrahim Suat Karabulutlar Beyefendinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Yenişehir mezarlığında defin yapacağız efendim. Belediyemizin arabası da şurada gelmişler, dikkatli isterim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.